Evet. Tuk-tukumuza bindik. Bangla Road'a doğru gidiyoruz. Ee, müziği açmak için Bluetooth'la bağlanmak gerekiyor ama kafamız bugün çok dağıldı zaten. Onun için sessiz sakin gidelim diyoruz. Ama işte gördüğünüz gibi ee, Tayland'daki bir taksi çeşidi olan tuk-tuk bu. İçerisi disco gibi. Hele bir de müziği açsaydık tadından yenmezdi. Evet, sonunda Patong Beach, Phuket, Tayland meşhur tabelanın altına geldik. Korkunç bir atmosfer var burada. İnanılmaz bir atmosfer var. Çünkü bu sezon aslında daha sıcak ve yoğun bir sezon değil. Şu anda kış sezonundayız ama her yer inanılmaz. Evet, müthiş bir gece hayatı, müthiş bir hareketlilik var. Şimdi yavaş yavaş burayı gezmeye başlayalım. Havada da bir esrar kokusu alıyoruz. Kullanmayan bile kafayı bulur bu caddede yürüseniz.